Evet, bu Layla. Bütün suikastçilerin göz bebeği. Ayrıca İran'da bunun şampiyonaları düzenleniyormuş. Hatta Layla bilmeyen İranlıyı Mobile Legends'tan banlıyorlarmış. Neyse dostlarım, konumuza gelecek olursak eğer bu şekilde birinci yeteneği rakip kahraman üzerinde uygulayabiliriz ve hız kazanırız. Ayrıca kuantum yükü var, bakın aşağıda. Bunun pasifi de sana düz vuruşta aynı etkiyi yaratır ve hız kazanırsın. Layla'mızın deşi ve kaçma skill'i olmadığı için bunlar şart. Evet, bir sonraki meselemize gelecek olursak buradan nişan kaydırmayı aktif hale getirebilirsiniz arkadaşlarım. Bu size görüş alanı sağlayacaktır. Bazı pozisyonlarda açı dar olduğu için görüş yapamazsın ama bu şekilde her yere hakim olabilirsin. Aslında uzaktan vurduğu için harika bir ADC'dir kendileri. Oynamayı bilene tabii ki.